Şu saatte bir askerde kalktım. Bir de şimdi kalktım. Sabahın köründe ayağına kadar çağırdı bizi.
<laughs>
Bursa'ya ralliye gidiyoruz.
Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up.
Transit'i görüyor musun?
Evet.
Ne kadar tatlı bakmış. Ne güzel şey yapmış.
Bak Bursa bu konuda çok iyi biliyor musun? Bursa'da çok acayip otomobiller görebiliyorsun. Bu arada çok fazla rally pilotu vardır Bursa'dan çıkan. Çünkü sürekli dağa tırmandıkları için, <laughs> kışın sürekli gazlamaya çıktıkları için.
Bir araba ne kadar? Ne yani? Şu iki demir mi maliyet? Bunlar da işte demir.
Cage diyoruz biz bunlara. Yani kafes saklattığımızda korusun diye. Hani senin söylediğin gibi biz bunları kaynattırıp böyle koymuyoruz. Bunların prosedürü var, ona göre kaynatılıyor ve bağlanıyor hepsi birbirine. Şu an yarış otomobilini kiralarsam yarışın kilometresi iki yüz kilometre ise ona göre ölçülüyor. Mesela atıyorum kilometre başına elli euro olsun. Ama onun içinde atıyorum lastik olmuyor bazen, yakıt olmuyor, taşıması olmuyor ya ekstra şeyler var. Sadece otomobil için ödediğim para o oluyor. yirmi bin euroya gibi arabayı...
Euro mu?
Evet. yirmi bin euro. Ekstra lastik, ekstra otel, ekstra taşıma, ekstra kayıt ücreti, ekstra lisans <laughs> gibi gibi şeyler.
Çarpsan otuz beşte. Ta otuz bin euro desek bir milyona falan mal oluyor.
Ya bir sezon evet bir milyona mal oluyor.
Ben mesela bir yarışa katılmak istesem
Bir yarışa böyle iki yüz iki yüz elli bin T L'ye orta segmentte bir otomobille girersin. Olur mu?
şampiyon olursam ne oluyor?
Hiçbir şey. <laughs> Hayır.
Nasıl, paramı geri almıyor muyum? E ben niye şampiyon oluyorum o zaman?
Para ödülü yok.
Nasıl yok ya?
Yok. Para ödülü yok. Para ödülü yok.
Bir düşünün. Ralli pilotusun. Yarışa katılıyorsun, birinci oluyorsun. Eğleniyorsun, eve gidiyorsun, buzdolabı bomboş. İnanılmaz.
Biz rally pilotları yarış kazanınca biz para kazanıyoruz zannediyorlar. Biz öyle değiliz. Biz sadece para harcıyoruz ama herhangi bir para ödülü olmadığı için para kazanamıyoruz. Sponsorlardan olabiliyor. Bazen takım pilotu olduğunda takımlar maaş ödeyebiliyor ama bunu da çok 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 az markalar yapıyor. O yüzden bu yok denecek kadar az kişiye nasip olan bir şey. O yüzden biz para kazanmıyoruz. Bunun altını <laughs> çizeyim.
Solon.
Solon mu?
Açıya göre değil mi o? Şu an sağ dokuz.
<laughs> dokuz mu?
Çok keskin ya.
altıya kadar varsay. Şimdi bir ile altı arasında konumlan.
Tamam. bir ile altı arası. Tamam. Sağ sıfır nokta bir.
<laughs> Sağ yok diyebilirsin o öyle şeylere.
Düz gitsen de olur bu arada. Ha sağ yok. İnanılmaz kopilot olmaz mı? V R C, M R C alayı gelsin ya. Görürsünüz. Sağ iki bu arada.
<laughs>
Söyleyeyim de düz gidersin falan. <laughs> Videonu gördüm ya seni.
Videoda.
<laughs>
Sağ yok. on sol yok. Hemen sol iki içten. Oo!
Hayır.
Aa!
Orada daha kötüsünü biliyor musun? Oradan sonra devam edemedik. <laughs> Arabadan dumanlar gelmeye başladı.
Ama çok hızlı konuşuyorlar. Sol iki, sağ bilmem ne falan.
Bir tık hızlı geldi not ama bu kopilotu ne kadar dinlediğimi gösterir. Bunlar ne yapıyor böyle?
Aa rallici bunlar.
Önce araç bak işte bu.
Önce araç Murat yüz yirmi dört mü?
Aha.
Oğlum çok kötü durumumuz ya.
Olabiliyor.
Gerçekten çok kötü ya.
Hayır öyle düşünme. Bak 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 geliyor bak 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 seni nereye getirdim bak.
yetmiş model arabalar. Aha.
Ralli be.
Buraya bıraksak mı, yürür müyüz biraz?
Gel bir bakalım ya.
Şuraya ben park edeyim mi?
Gir gir gir. Aynen aynen geldik mis gibi ya.
Aa, dörtleri açık bırakmışım, dur.
Aa şarjı bitecek. <laughs> Abi arabada dörtlüleri açık bıraktı diye bak nasıl koşuyor Allah aşkına. Ben şimdi buraya giremiyor muyum?
Gireriz ya. Burası benim doğal habit, habitatım. Konuşamadım. <laughs> Heyecanlandım, görüyor musun?
Abi çok iyi. Aa F P V drone da var. Görüntüsünü alabiliyor muyuz acaba ya?
Geliyor.
Aa biri geliyor.
Ama burada durmayalım.
Uzaklaş. Yorumlayabiliyor muyuz?
Yorumla.
Kardeşim durup dönseydin daha hızlı dönerdin ama.
Bu asfalt bir yarış. Normalde asfalt yarışta ne olması lazım? Çok güzel bir asfalt zemin. Bakıyoruz. Görmüyor musun her yer taş toprak. Allah.
<laughs> Dönemedi.
Dönemedi değil, erken el frenini çekmedi o yüzden. O, o yüzden diyebiliriz. Not yanlış gelmiş olabilir. Allah.
Güzel.
Erol bu.
Yemin ederim de, demek istediğim buydu. Bu kimse inanılmaz güzel döndü abi.
Erhan abi, Erhan Akbaş. Mert! Bu çocuk on dokuz yaşında daha.
Belli.
En genç pilotlardan biri.
Ben Fiat'ın reklamını çektim o yüzden seviyorum Fiat'ı. Kerem dikkat et lütfen. Yok dikkat etmene gerek yok.
Aa Kerim. Benim eski takımımla beraber yarışıyor. Takımımızın en hızlı Ford Escort M K'larından, yani Türkiye'deki en hızlı Escort M K'lardan biri diyebiliriz.
Yırta yırta gelen varmış. <laughs> Oğlum böyle dönüş mü olur böyle? Helal olsun.
Bir daha getirmeyeceğim Tuğrul'u. Herkese bir laf etti ya.
E güzel.
Ee, güzel.
Gördük bir iki kaza yok bir şey yok işte. Bekliyorsun.
Hep bu seyirci de bunun peşinde ya.
Ama bir şey diyeceğim bak şu, ama o yüzden izleniyor ki bütün yarışlar.
Ya içeriği kesmiyorlar. İçeriği kesseler belki bir, bir tık takılıp düşebilir, yani dönebilirler de. Otomobil sporları tehlikelidir.
Bu arada gerçekten rally şampiyonu abilerimiz, ablalarımız, ben harbiden anlamıyorum yani. Ama izlediğimiz bazı ralliler var ya, şöyle gidiyorsun falan filan.
thirty seconds and counting. Five, four, three, two, one.
Dönemezse ayıp yani. Dönemedi.
Bu hiç riske atmadı. Durdu ve döndü yani.
Ha.
Normal araba gibi döndü.
E dur kardeşim, çay ısmarlayın. Çay verin abime. Böyle dönüş var ya. Biri geliyor.
Duramayacak.
Çok hızlı girdi.
O adrenalinden düşünemiyorsun bazen.
Ama onu da şey değil, bir sürü insan bakıyor. Ben mesela burada kafayı yerim.
Yani notta hiç önceden seyirci yazdırmam, bilmeyeyim abi, seyirci noktasına hiç gerek yok.
Evet evet. Tribe gir. Düşünsene, herkes bakıyor sana.
Giriyorsun.
Rezil olmanı zaten bekliyor herkes.
Çok yavaş geldi. Neden mesela bu? Aa, bunlarda problem var. Aa, pompa muhtemelen. Ya da şanzıman. Vitese girmiyor. Vitese geçmiyor muhtemelen.
Ya Allah korusun şu an bir tane daha gelirse.
Abi vitese mi geçmiyor?
Gaz mı yemiyor? İstop et. Alalım mı kenara? Ya bir dakika abi. He?
Tamam.
Kaskı çıkarma sakın Yasin. Tam kalsın da bırak.
E ne yapıyoruz?
E hadi gidelim.
Köşeye mi getirdin yani? Şu mu?
Beğenmedi, farkında mısın?
Hayır, beğenmedim değil.
Yarışa getirdim. Beğenmedi. Servise götürüyorum. <laughs>
Takla atan makla atan yerler yok mu ya? Uçtu kaçtığı bir yer.
Sana onun sözünü bir sonraki yarışta İstanbul Rallisi'nde versem olur mu? Böyle uçmalı etaplarımızda ağırlasam seni.
Böyle hani uçuyor bu.
Yani dört tekerleğin yerden kesildiği etaplarımız oluyor bazen. Mesela benim bir tane böyle uçtuğum ve burun üstü düştüğüm bir etap var. Orayı verirlerse ne hala ama <laughs> fırlatma rampası gibi. Çok güzelsiniz <laughs> Tuğrul Bey, merak etmeyin.
Efendim o sizin güzelliğiniz.
Güzel çekin de sonra <laughs> kendisi <laughs> bir tık sanki oluyor gibi.
Göbeği belli oluyor mu? Ne göbeği demen lazımdı burada.
Çok özür dilerim ama bir tık belli oluyor gibi geldi. <laughs>
Şaka şaka.
Gaza gelirler mi? Ben şimdi gaza getireyim onu.
Gelmez.
Geç reis diyeyim. Çek abi. Gel lan oraya. Aa ne güzel Gizem ya. Kapışalım hadi. Radara giriyor mu bu?
Evet, şu an trafik kuralları geçerli.
Nasıl?
Onları çevirebilir bile.
Şaka yapıyorsun.
Muayenesi var mı yok mu? Muayene oluyor bu.
Hareket yapıyor. Bak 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 bak.
Ha, bunlar etaba girecekler. Şimdi startı izlemek isterseniz bakabiliriz bu arada.
Aha çevirme.
Şimdi ya şey, e, etap start burası.
Aha yok çevirme değil.
Hı hı.
Çek oğlum yakından çek.
Hello. Ne habersiniz? Bu birinci etapın startı. İki. Tamam.
Nereye geldik?
Start'a. Bir de sana start gösterelim dedim.
Yani başlangıç.
Bakalım startı beğenecek misin? Bak biraz yarış bilgisi vereyim mi? Burası sarı Z K. Orada kasklarını giyiyorlar. Son işte artık tulumunu, kaskını, kemerini bağlıyor. Buraya geliyor. Belirli zamanlar var. Hedef süreler. O hedef sürede burada olması lazım. Sonra verilen zamanda da sarıdan içeri girmesi lazım. Kırmızı Z K görüyorsun orada. Kırmızı Z K tam start saatidir. Buraya bir dakika önce girebilirsin. Daha önce girme şansın yok. Çünkü geç kalmış, kaza yapmış, yoldan çıkmış biri gelebilir. O yüzden yolu kapatmamak gerekiyor. O tarafa doğru isterseniz yürüyebiliriz bu arada.
Gidelim, yürüyelim.
Burası daha birinci Z K. Yani karnesini uzatıp asıl start zamanını alacağı bir yer burası. Birazdan karneyi verecek. Muhtemelen elli üç geçe. Erken verirse cezası var. Geç verirse de cezası var. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Klima yok ya, sıcakta zor olmuyor mu falan diyor. Şaka yaptım.
Havalandırmalarımız bunlar. Giderken buradan çok güzel bir hava akışı sağlıyoruz ve ferahlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bazen arı falan da düşebiliyor buradan.
Arı mı?
Evet.
Hayatta ben, o zaman ben iptal. Ben sürmüyorum.
Bu arada bizim otomobil sporları çok doğanın içinde bir spor olduğu için federasyon bu noktada bir sürü şey yapıyor. Mesela burada gördüğün çöpler var ya, bunlar işte doğada tabii ki insanlar atıyor. Bizim federasyondaki çevre ekibimiz özellikle bunu kadınlar komisyonu yapıyor. Onlar gelip gerçekten buralarda çöp topluyorlar. Etap bittikten sonra temiz bırakmak adına.
Helal olsun.
O yüzden böyle tabii ki sosyal sorumluluk davranışları da var.
Helal olsun.
Tam start burası.
Burada ne yapıyor gerçekten? Ne bu fişler?
Start veriliyor burada. Zamanı yazıyor, verdiği zamanı. Sonra diğer hakeme stopta, o da stopu yaptığı için aradaki zamanı ölçmüş oluyorlar.
Ha. Anladım.
Aralarda da bu arada hakemler var.
Aa.
Gözetmenler var. Onlar da telsizde bilgi veriyorlar.
Flying finish denilen bir nokta var stoptan önce. Flying finish'in yani İngilizce'deki adından da anlaşılacağı gibi uçarak yani geçiyor oradan.
Hı hı.
Hayır, yok.
Orada zamanı alıyor, stopta duruyorsun, karneyi veriyorsun. Karneyi verdikten sonra etaptan çıkmış oluyorsun. Yani o ikisinin arasındaki zamanı ölçüyor. Bu ikisinin arasında zamanı ölçüp oraya zaman veriyor.
Eğer ben Gizem'e yol vermeseydim şu an hala da yoldaydı. Hafiften sağa çekildim de geçti, Allah'tan da geldi yani. Geç reis diyeyim. Çek abi. Gel lan buraya. <laughs> Gizem, biz seni tutuyoruz. Şu an buradasın.
Kübra'yı tutuyoruz tabii.
Kübra'yı da tutuyoruz. O zaman ikisi aynı anda böyle dostçane, hani şöyle aynı anda girebiliyorlar mı?
Dostane. Flying Finish'ten böyle
Ha, fly finish'ten böyle. Abi harika. Giderken göstereceğim size. Favorimi göstereceğim. Favorim tabii ki Gizem ve Buse.
Bursa değil.
Ne?
Kübra.
Kübra.
Selam. Çok teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim ben de, sağ ol. Seni gördüğüme sevindim. Yolunda. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hilal de Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun yine yapmış olduğu kopilot seminerlerinden çıkmış bir kadın kopilotumuz.
Helal olsun.
Bravo.
Ama bu kasa bende de vardı eskiden. Bu efsane kasa. Ya bir de bu kazansın ya. Hilal, Gizem, Kübra, bir de Honda.
Herkesi saydın zaten.
Honda kazanır inşallah. Aha.
Aa işte bu.
Bak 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 bak.
Bak, ralli izlemek çok meşakkatli bir şey. Ralli seyircisi gerçekten çok seviyor bu sporu. Futbol taraftarı böyle değil mesela. Neden değil? Gidiyorsun, stadyumda oturuyorsun. Burada toz, toprak, kan, ter, gözyaşı, her şey var.
Tek bir noktada görüyorsun. Futbolda bütün sahayı görüyorsun ya. Artı biz oraya gidip sadece oturmuyoruz. Bağırıyoruz, çağırıyoruz, su atıyoruz <laughs> falan diyor. Şaka yapıyorum. Hayır, onu ben yapmıyorum. Bir dakika. Şimdi bekleyin. Önce sağa, sonra sol. Gel gel. En genç kadın rally şampiyonu.
Benim en genç erkek ralli şampiyonu da tam karşıda Ali Türkkan.
O kadar geniş çekiyor ki şu an. <laughs> beş yüz tane insan görüyoruz. Şimdi nereye geldik?
Şimdi servis alanına geldik.
Servis alanına geldik.
Evet.
Burada ne yapıyorlar?
Bugünün etapları bitti. Bu gün sonu servis. Gün sonu serviste otomobiller tekrardan herhangi bir hasar vesaire işte problem varsa onlar çözülüyor. Yarına hazır hale getiriliyor. Buradan servis süreleri bittikten sonra kapalı parka gidecekler. Kapalı parktan sonra da yarın sabah tekrardan otomobilleri çalıştırıp etaba gidecekler.
Benim hayalim işte ya.
Hangisi?
Evo. Bu muhteşem bir şey ya. Altıma şunu verin.
<laughs>
İstediğinizi alın ya. Ama altıma şunu verin ya. Bu benim hayalim ya. Tasarımın güzelliği şu. Harika bir şey bu ya.
Ercan abi nasılsın?
İyiyim, sen ne yapacaksın?
Ay iyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti?
Ne yapıyorsun? İyi, keyif, çok keyifli.
Ercan Kazaz, Tuğrul Uğur. Ercan abi kaç yıl sonra geri döndün? sekiz mi?
iki bin on beş en son işte. sekiz mi yapıyor?
sekiz yıl. Ben de on yıl. Ercan abi döndükten sonra da ben dönüyorum galiba.
Ben de dönebilirsin tabii.
Evet,
Geçen yarış Volkan abi döndü. Ondan önceki yarış. Bu yarış Ercan abi döndü. Bir sonraki yarış ben dönüyorum.
Tamam, bekliyoruz.
<laughs>
Sana söyledik. Bey arayacaktın, hala arayacaksın.
Arayacağım seni.
Bekliyorum.
Görüşürüz. Benim eski takımım.
Neyse, herkesi tanıyorsun. Gittiğim bir ortamda herkesi tanımak güzeldir ya. Ama artistliğini yapıyor şu an işte bize. <laughs> Burada da işte sıfır Honda tanıtılıyor. Honda Z R V mi?
C R V ve Z R V.
Hibrit mi acaba?
Hibrit.
Ha, hibrit. Tamam, okey ya. Benzin var yani.
<laughs> Yolda kalmıyorsun.
Evet, elektrik olmasın da. Rally sporunun en sevdiğim özelliği aşırı güvenli olması.
Aşırı.
Aşırı.
Aşırı güvenli. İşte kask, tulum, balaklava, içlik, pants, kemer.
Evet. Hans.
Hani sen dedin ya, yaptırıyoruz ya son ayda ya borular falan.
Ya iki üç işte tık tık.
Onlar, onlar çok önemli yani.
Kaynak. Evet evet, şaka yapıyorum.
Güvenlik diye üstüne basalım.
Bu arada gerçekten rally sporu inanılmaz zor ve harika bir zeka isteyen bir spor. O yüzden benim bu dediklerimin hepsi tam bir kekoca.
Sadece etapta ya da sadece kağıt üzerinde yarış kazanmak çok mümkün değil. Bu bir part, bir, bir bütünün parçası. Şimdi mesela arkada Ford takımı var. Onlar her sene neredeyse markalar şampiyonu oluyorlar. Keza geçtiğimiz sezon Türkiye şampiyonu oradan çıktı. Bu bir ekip işi. Haliyle de ekip işi derken en ufak parçayı da takan kişi pilotu da etkiliyor. İşte bu bütün bir aynı anda güzel olursa sadece başarı gelebiliyor. Öbür türlü sadece pilotun hızlı olması ya da kopilotun çok iyi olması ya da otomobilin çok iyi olması çok büyük bir başarı getirmeyebilir her zaman. O yüzden ekibin de çok iyi olması lazım.
Tabii. Ekip işi zaten.
Şurada girişini görelim Ali'nin. Şimdi Ali Türkkan geliyor. Az önce bahsetmiştim ya, size anlatmıştım.
Evet. En genç rally şampiyonu.
En genç şampiyonumuz. Şu anda bugünün de lideri bu arada Ali.
Vallahi.
Evet, genel klasman lideri şu anda. Arasında da bir dakika gibi bir zaman varmış. Az önce sordum. Rally'de bir dakika çok uzun bir süre. Yarın başına bir şey gelmediği sürece muhtemelen bu yarışın kazananı Ali olacak gibi görünüyor.
Hani artistik yaptım ya, Gizem kazansın, Elif kazansın, Kübra kazansın, Ceyda kazansın, Aslı kazansın falan.
<laughs> Ceyda yoktu aslında.
İşte birileri kazansın deyip durdum da o zaman Ali kazansın diye. İnşallah Ali kazanır abi. İnşallah. Bugün on sekizde ben Ali'nin kazanacağını düşünüyorum. <laughs> Neyi kanıtlamaya çalıştıysam.
<laughs> zaten, zaten. Yalnız bu bilgileri ben verdikten sonra inşallah Ali kazansın. Ben Ali'nin kazanacağını düşünüyorum demen çok iyi oldu.
Ben Ali'nin kazanacağını düşünüyorum.
Tamam. Peki. Ali'yi bekliyoruz. Herkes Ali'yi bekliyor şu an.
Daha şuradan şuraya gelemedi ya. <laughs> Kapının önünde de tabii fotoğraf falan çektiren birçok insan var yani.
Hem o hem de gerçekten zaman kontrol noktasından <laughs> geçmesi için ideal bir süresi var. Onu bekliyor. Sonra buraya gelecek ve
Ali Türkkan, yanındaki beyefendinin adı Oytun Albayrak.
Oytun Albayrak.
Ama hep Ali Türkkan diyorlar. Hiç kopilottan bahseden yok abi. Orkun Bey, ben sizin tarafınızdayım.
Oytun Bey de sandım.
Oytun Bey, <laughs> pardon. otuz saniye içinde Ali gelmezse ben giderim.
Gelecek şimdi. Evet.
Evet, hiç alkışlamadılar. O kadar yoldan geldi bu çocuk. Hiç alkışlamadılar.
Ne haber?
<laughs> Oradan buradan geldiler gerçekten iyi. Sen ne habersin bebeğim?
İyidir. Biz birinci gün yapıyoruz ya. Birinci gün alkışlamıyoruz. Peki bir şey soracağım. Burada şimdi sabaha kadar ya da yarın kaçta başlayacak yarış?
Yarın saat sekiz buçuk itibariyle servis alanından çıkacak araçlar.
Sabah sekiz buçuk.
Evet.
Yani altıda falan uyanılması gerekiyor sanırım.
E tabi yani herkesin süresine göre ilk araç sekiz buçuk dediğimizde herkesin süresine göre bir çıkış saati var.
Burada da sabaha kadar tamir mi abi?
Hayır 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 asla. Şöyle rallide eşitliği sağlayabilmek adına, yani imkanı olanla imkanı daha düşük olan kişilerle eşitliği sağlayabilmek adına herkese eşit süreler verilir. Yani öğlen servisi otuz dakikadır, kimse için değişmez. Akşam servisi kırk beş dakikadır, yine kimse için değişmez ve böylelikle eşitlik sağlanmış olur.
kırk beş dakikada yapılan yapılıyor.
Aynen öyle.
Ağır hasar alsa bile kırk beş dakika.
Ağır, ağır hasar olsa bile kırk beş dakikadır.
Ekip çok önemli o zaman. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Siz kimsiniz abi?
Ben Sertaç Tatar.
Sertaç kendini anlat hadi. <laughs>
Aslında bu seneye kadar ben de bir sporcuydum. Hatta milli bir sporcuyum. Ama bu sene Castrol Ford Team Türkiye takımında idari yönetici olarak işe başladım. Bundan sonra buradayız.
Ama aynı zamanda etaplarımızı, İstanbul etaplarımızı yapan da kendisi.
Evet, yani İstanbul Rallilerinin de organizasyon komitesindeydim daha önceki yıllarda.
Onu da söylemek lazım.
Oradaki görev bitti. Şimdi artık buradayız.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki etkinliğimize iletişim bilgilerimizi alalım birbirimizin.
Tamam.
Çağıralım, gel.
Tamam.
Hep beraber bir şeyler yapalım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi yarışıyorsunuz ya.
Evet.
Birer dakika arayla ya da kaçar dakikayla.
Bazen birer, bazen ikişer dakika arayla.
Mesela Mert önden çıktı gidiyor. Bir dakika sonra sen çıktın. Yakaladın onu. Böyle şey düşünüyorsun ya, şunu şöyle bir giderken şuradan bir dokundurayım, bu bir spin atsın böyle bir.
O kadar senlik bir soru ki bak bu. <laughs>
<laughs> Hani böyle kötü kötü sportif bir hareket olmayan.
Normalde olmuyor böyle bir şey. Ama şöyle bir şey olabiliyor. Şimdi normalde zaten rally'de önündeki otomobili yakalamaman lazım. Çünkü o aradaki zamanı o yüzden veriyorlar. Ama bazen tabii ki otomobilde bir problem olabiliyor, yoldan çıkılmış olabiliyor ya da lastik patlatılmış olabiliyor. Bu gibi durumlarda tabii ki arkadan yakalama gibi bir şey oluyor. Asfalt rallilerde genellikle çok rahat bir şekilde arkanı görüyorsun. Topraklarda arkayı görmek çok net değil tabii ki o toz toprak kattığı için. Ama bazen insanlar yol vermek istemiyorlar. <laughs> Etapta yakaladığın zaman. Bu gibi durumlarda şöyle bir şey oluyor. Şimdi adrenalin yüklü bir iş yapıyoruz ve risk de alıyoruz. Yani birisini yakaladığında aslında sen risk alıyorsun. Çünkü önünü göremiyorsun özellikle toprak etapta. Haliyle birazcık daha yaklaşayım da beni görsün diye bir çaba içine giriyorsun. O gibi durumlarda eğer kötü niyetle yol vermeme gibi bir durum olursa çok nadiren de olsa maalesef arkadan bir tıklama, bir görsün, bir hissetsin, hani görmesi için yapılabiliyor. Ama bu çok nadir olan bir şey gerçekten. Çünkü çok fazla yaşadığımız bir şey değil. Art niyet yoksa tabii, ama art niyet varsa Bana ne ya deyip hani böyle arkada ne yapıyorsa yapsın kafasına da girilebiliyor. Sen yaptın mı diye sorsam ben böyle bir şey yapmam. Çünkü zaten zaman kaybetmişsem bunu bilirim. Çünkü çok büyük bir risk. Allah korusun yani arkandaki insan o toza toprağa girdikten sonra takla atabilir, yoldan çıkabilir, anlamsız yere bir yerden aşağıya uçabilir. O yüzden bu riski almam yani. Bir kere vicdanen almam. Bir başkasının da almaması tabii daha <laughs> doğru olur yani.
Yapmadın yani sen.
Ben bir arkadaşımı yakaladım Hitit Rallisi'nde. Yakaladık etapta. Yol vermedi mesela. Ben de biraz sinirlenmiştim gerçekten. Arkadan vurmadım ama çok yakın temas halinde böyle gittiğimizi hatırlıyorum.
Ha, anladım.
Evet. Yani arkadan vurup yani kendi otomobilimi de sonuçta düşünüyorum hasar almaması için ama arkadan çok gibi böyle yakın taciz <laughs> şeklinde gittiğimi hatırlıyorum.
Sağ yok kes. Hemen sol bir buçuk kesme. Şılda sol bir uzun yüz. Gördü gördü gördü. Sol bir uzun yüz. Sağ iki gazla yirmi.
Sana söylediğim...
Nerede reis motor sesleri var, ben oraya bak.
Hah. Kerem de bu arada en genç pilotlardan biri. Evet.
Bu arada kalkış yapmak isteyen ralli arabası varsa gelsin, iki yüz dolarına şey yaparız şurada. Oho, bunlar muhabbet ediyorlar burada. Vallahi Volkan abi seni hiç bekleyemem. İnsanmış. Benim için hep Volkan Işık, Serkan Yazıcı. <laughs> Başka. Ali'yi öğrendim. Ali Türkdağ.
<laughs> Türkan.
Ali Türkkan. Onu öğrendim. Mesela ben de önünde durup şununla muhabbet etsem şimdi hoşuna gider mi? kırk beş dakikası var belki.
Gitmeyebilir. Gitmeyebilir evet.